Den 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 den. Den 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 den. Evet. Herkese merhaba. Bugün Tarih Ana Haber'e hoş geldiniz. Bugün <laughs> 22 Kasım Kanada. Aslında pazarda. Bugün konumuz Kanada'nın tarihi olduğu için Kanada'nın tarihini araştırıyoruz. Evet, Kanada bildiğiniz gibi dünyanın en büyük ikinci ülkesi. Evet. İkinci ülkesi. Şimdi izin verirseniz Kanada'nın tarihini ifşa ediyoruz. Yani neyse. Araştırıyoruz. Şimdi izin verirseniz başlıyor. Kanada en az 10 bin yıl boyunca ilk halklar yerliler tarafından yaşanmıştır. Avrupalılar tarafından ilk ziyaret 1000 yılında Avrupalılar 1000 yılında Newfoundland'da bir Newfoundland'ı gösterebilir miyiz? Hemen şurası Newfoundland. Evet, şurası. Evet. Newfoundland'da yerleşen Vikingler tarafından yapılmıştır. Avrupalılar 16. yüzyılın sonu 17. yüzyılın başı gibi Kanada'ya geldi. 1763'te 7 yıl savaşlarından sonra, bu arada bir virgül atayım, 7 yıl savaşları Fransa ile Britanya arasında yapıldı ve 7 yıl savaşlarına da başka bir tarihi videomuzda değineceğiz. Evet, 7 yıl savaşlarından sonra Karayip Adaları'nı tutup Kuzey Amerikan kolonisini Fransa, Büyük Britanya'ya vermeye karar verdi. Amerikan devriminden sonra İngiltere'ye sadık olanlar Kanada'ya yerleştiler. 1 Temmuz 1867'de İngiliz Kuzey Amerika yasasının geçmesi ile İngiltere Kuzey Amerikan kolonisi 4 eyaletten oluşan konfederasyonu kendi resmi yönetimi hakkı verdi. Bu eyaletlerden Evet, bu eyaletlerden Kanada ikiye ayrılıp Quebec, hemen bir Quebec'i gösterelim. Hemen Quebec hemen Newfoundland'ın yanında. Evet, şurası. Evet. Quebec ve Ontario, hemen Ontario'da gösterelim. Evet, Ontario'da şurası. Evet, Ontario eyaletleri meydana getirildi. Resmi terim bu birleşimi yani meydana geldi. Diğer iki eyaletlerden Brunswick ve Yeni İskoçya Kanada Konfederasyonu'nun resmen terimi bu birleşimi ifade eder ve genellikle sonuçlanan federasyon içinde kullanılır. Diğer İngiliz koloni bölgeleri de kısa zamanda konfederasyonda yer aldılar. Evet, alkış. Evet, izin verirseniz son olan sayfamızı da okuyalım. 1880'de Kanada Newfoundland'da, hemen bir Newfoundland'ı tekrar gösterelim. Belki görmeyenler olursa, evet tekrar bana dönelim. Newfoundland'da ve Labrador. Hemen bir Labrador'u gösterelim. Labrador, evet şurası. Labrador Yarım Adası. Hemen bir bana dönelim. Evet, Newfoundland ve Labrador dışında ve şu anki alanına sahipti. Yani konfederasyon üyeleri sahipti. Konfederasyonun yolumun tüm ilişkileri katılıyordu. Yani tüm federasyonda harita açık. Yani bundan buna tüm yerler gösterebiliyordum. Westminster Tüzüğü ile 1931 ve 1882'de Kanada artık bağımsız bir ülke oldu. Evet. Bitirdim, bir alkış.
Bir soru sorabilir miyim?
Tabii.
Bu Kanada'nın geçim kaynağı ne?
Şimdi <laughs> biz tarihte olduğumuz için yani Kanada'nın tarihine iniyoruz. Coğrafyasında olsa tabii ki anlatırdık ama coğrafyası olmadığı için anlatamıyoruz.
Tamam.
Başka bir sorusu olan?
Soruya cevap vermeyeceksin nasıl olsa.
<laughs> Neyse, evet. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Yeni bir ülke seçiyoruz. Dadan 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 dadan. Oo. Hazar Denizi. Dadan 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 dadan. Güney Çin Denizi. Dadan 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 dadan.
Büyük Okyanus. Sudan. Evet arkadaşlar. Eğer videomuzun buraya kadar geldiyseniz kanalımıza abone olup videomuza like atmayı ve kanalımızı ablanıza, teyzenize, annenize, babanıza, anneannenize, babaannenize, <laughs> komşunuza ve tüm tanıdıklarınıza iletmenizi isteriz. Ayrıca şu an i kartından şu sağ üstteki oradan da bundan önceki videomuzu görebilirsiniz.